Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Devam edelim kaldığımız yerden. Diziler pekiştirme başlığıyla bu dersleri ben kaydediyorum. Kanala atarım. Arkadaşlarınıza söylersiniz, gelemeyenler e, oradan takip edebilirler isterlerse, e, bir şeyi kaçırmamış olurlar. Öyle diyelim. Tamam. Dizilerde işlemler konusuyla ilgili başlıklarımız, maddelerimiz böyle. İki dizinin toplamı genel teriminin toplamlarıyla, farkı genel terimlerin farkıyla ifade edilebilir. Bir diziyi bir K sayısıyla çarptığımızda her terimini zaten aynı K sayısıyla çarpıyoruz. Dizileri birbiriyle çarpabiliriz, bölebiliriz de. Şimdi bunları uygulayalım. A N dizisi ile B N dizisinin toplamının sonucu nedir diye soruluyor. A N ile B N'in genel terimlerini topladığımızda paydaların zaten aynı olduğunu görüyoruz. Payları topladığımızda iki n artı bir oluyor. E paydalar zaten iki n artı bir. Bir de bakıyoruz ki bir oluyor. Yani A N ile B N'i topladığımızda bir oluyorsa bu elde ettiğimiz dizinin artık ne olduğunu söyleyebiliriz. Bir sabit dizi olduğunu söyleyebiliriz. N yerine ne yazarsak yazalım sonuç bir çıkıyormuş çünkü. A N bir bölü N, B N n kare, bu işlemin sonucu nedir diye soruluyor. Yazalım değerleri yerlerine. A N yerine bir bölü n yazıyorum. B N yerine de n kare yazıyorum. Paydaya da bunların toplamını yazıyorum. bir bölü n ile n karenin toplamı. Şu n kare olacak. Yukarıya gelsin. N'ler sadeleşti. Yukarısı iki n oldu. Aşağısı n küp artı bir bölü n oldu. Öyleyse ters çevirip yukarı attığımızda iki n kare bölü n küp artı bir şeklindedir diyebiliriz bu işlemin sonucu için. Diğer örneğimiz A N çarpı B N dizisinin ikinci terimi soruluyor. O zaman ben A iki ile B ikinin çarpımını merak ediyorum madem. Onları tek tek bulup çarpabilirim. A iki dört bölü on üçtür. B iki n yerine iki yazdığımda dört artı dört sekiz bölü üç. Öyleyse A iki çarpı B iki dört bölü on üç çarpı sekiz bölü üç yani otuz iki bölü otuz dokuz çıkar derim.
Evet, n pozitif tam sayı olmak üzere ilk n teriminin toplamı böyle olan dizinin dördüncü terimi kaçtır diye soruluyor. Madem A dördü merak ediyorum, S dörtten S üçü çıkarırsam geriye kalan şey A dört olacak. S dört üç çarpı dördün karesi kırk sekiz artı dört eksi üç yazdım dokuz çarpı üç yirmi yedi eksi dört. Şunlar gitti. kırk sekiz eksi yirmi yedi yirmi bir oldu. Dizisinin ilk altmış üç terim toplamını bulun diyor. Burada zaten ardışık olarak birbirini götürme olayı var, onu görüyorsunuz. Mesela A biri yazalım. bir yazdık. Kök iki eksi kök bir. iki yazdık. Kök üç eksi kök iki oldu. Burası birdir bu arada. Geldik A altmış üçü yazıyoruz. altmış üçüncü terim. altmış üç yazdığında kök altmış dört eksi kök altmış üç. Hepsini topluyorum. Kök ikiler, kök üçler, kök altmış üçler gitti. Toplam kök altmış dört yani sekiz eksi birden ne çıktı? yedi. Evet. Bu da tamamsa geçelim Fibonacci dizisi olayına. Bunu da hatırlıyoruz. Bakın burada da ne yapılmış? İlk iki terim bir, bir olarak verilmiş. Bundan sonraki her terim kendinden önceki iki tanenin toplamıdır. Topladım iki, bu terimi verdi. Topladım üç, bir sonraki terimi verdi gibi düşündüğümüzde Fibonacci dizisini oluştururuz ve ileriye doğru gittiğimizde herhangi bir terimin kendinden öncekine oranı gittikçe hangi sayıya yaklaşıyordu? bir artı kök beş bölü iki yani altın oran dediğimiz sayıya yaklaşıyordu. Bunu da hatırlamış olalım. Fibonacci dizisinin ardışık üç terimi sırasıyla böyleymiş. O zaman bu ikisinin toplamı yani sekiz x artı iki neye eşit olacak? Sonraki terime dokuz x eksi ikiye eşit olacak. Buradan x'in dört olduğunu söyleyebiliriz. A bir ve A iki bir olmak üzere genel terimi böyle verilen dizinin on birinci terimini bulun diyor. Yani Fibonacci dizisinden bahsediyor. on birinci terimi bulacağız. İyi de on birinci terimi bulmanın böyle işte ben yerine on bir yazayım da sonuca gideyim şeklinde bir yolu yok. Ne yapıyorum? Terimleri yazıyorum. bir, bir, iki, üç, beş, topladım sekiz, topladım on üç, topladım yirmi bir, on üç ile yirmi biri topladım otuz dört, bu ikisini topladım elli beş, bu ikisini topladım seksen dokuz. Kaçıncıya geldik bu arada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on birinci terim neymiş? seksen dokuzmuş diyoruz. Ve bir yorum sorusuna bakalım. Fibonacci dizisiyle ilgili güzel bir yorum sorusu. Ardışık iki teriminin farkı sabittir diyor. Bunlardan hangileri doğru? Ardışık iki teriminin farkı sabit mi acaba? Hemen dönüyorum az önce yazdığım. üçten ikiyi çıkardım bir, beşten üçü çıkardım iki. Bir öncekini veriyor. sekizden beşi çıkardım üç, bir öncekini veriyor. Demek ki bu yanlış oldu. Herhangi üç terimi bir üçgenin kenar uzunlukları olamaz diyor. Evet. Peki olabilir mi? Mesela üç, beş, sekiz. Biz neyi biliyorduk? Herhangi bir kenarın uzunluğu diğer ikisinin toplamından küçük olacaktı. Ve hiçbir şekilde olamıyor gerçekten. beş, sekiz, on üç. Üçüncüsü yani şu on üç ne oluyor? Diğer ikisinin tam toplamına eşit olduğu için küçük olmak zorunda üçgen oluşturabilmesi için. O yüzden ne diyoruz? Bu doğru oldu. Üçgen oluşturamıyor. Üçgen eşitsizliğine aykırıdır ardışık üç terimi. Ama ama şöyle bir durum var. Herhangi üç terimi diyor. Bir üçgenin kenar uzunlukları olamaz. Yine aynı şey geçerli. Başka teriminde almış olsam şöyle, aslında burada ardışık demiş olsa daha güzel olurdu ama ne olursa olsun. Diyelim ki ben beşi seçtim. Sonra ikiyi seçtim. Daha sonra biri mi seçeceğim? Hayır, olmaz. Hiçbir şekilde üçgen eşitsizliği sağlanmıyor. Geometrik dizidir diyor. Yani hiçbir bağlantısı yok. Geometrik dizide olması mümkün değil. O zaman yalnız iki doğrudur diyoruz. Üçgen eşitsizliğini sağlamaz dediği için. Evet. Burası da bitmiş oldu. Ve neye geçelim? Bir sonraki kısmımız neydi? Aritmetik dizi, geometrik dizi olayıydı. Tanımını zaten biliyoruz. Aritmetik dizide herhangi bir e, terimin kendinden öncekinden farkı sabit bir sayıydı. Ona ortak fark diyorduk. Biz D ile gösteriyorduk. R ile ortak oran şeklinde gösteriyorduk. Fark etmez. Ve genel terimde böyle ifade ediliyordu. A bir artı n eksi bir D şeklindeydi. Örneğimize bakalım. İlk terim beş, ortak fark beş bölü iki. otuz ikinci terimi merak ediyoruz. A otuz iki. O zaman A bir artı otuz bir çarpı D diyebilirim. A bir beş artı otuz bir çarpı beş bölü ikidir derim. Yani beş artı yüz elli beş bölü iki, yüz altmış beş bölü iki şeklinde oldu otuz ikinci terim. Bir aritmetik dizide birinci terim beş, ortak fark sekiz olduğuna göre yüz kaçıncı terim yüz on yedidir diye soruyor.
yüz on yedi eşit. Birinci terim beş artı n eksi bir çarpı sekiz. Ortak fark sekizmiş madem. sekiz dedik ve attım karşıya yüz on iki oldu. sekiz n eksi sekiz yüz on ikiymiş. sekiz n yüz yirmi, buradan n'in on beş olduğunu söyleyebiliriz. Diğer örneğimiz A yedi elli üç, A on beş yüz on yedi, A yirmi üç kaçtır diye soruluyor. Burada dikkat edersek yirmi üç ile yedinin toplamı otuz, ikiye böldüğümde on beş veya yediden on beşe sekiz terim gitmiş, on beşten yirmi üçe de sekiz terim gider. Bu ne demek? elli üçten yüz on yediye kadar olan artış neyse yüz on yediden buraya kadar olan artış da odur diyebilirim. O zaman A yirmi üçe x diyeyim. X artı elli üç bölü iki neymiş? yüz on yediymiş. X artı elli üç iki yüz otuz dört olacak. Öyleyse aradığım x ne olur? yüz seksen bir olur. Tamam herhalde. Ortak farkı eksi altı. Genel terimi böyle olan aritmetik dizinin kaçıncı terimi eksi elli altıdır diye soruluyor. Genel terim böyleymiş. Ortak farkta eksi altı diyor. Kaçıncı terim eksi altı. İşte şimdi biz bu x'i bir bulmamız lazım ki oradan sonuca gidebilelim. O zaman ben bir A biri yazsam. A bir değeri nedir? N yerine bir yazıyorum. X artı iki artı üç x eksi iki oldu. Bu durumda dört x olur birinci terim. İkinci terime bakayım. İkinci terim iki yazdım. iki x artı dört artı üç x eksi iki. Bu da beş x artı iki oldu. Madem ki ortak fark eksi altı, A ikiden A biri çıkardığımda bulacağım değer eksi altıdır. beş x artı ikiden dört x'i çıkardım. X artı iki oldu. Bu eksi altıymış. Demek ki x neymiş? Eksi sekizmiş. Eksi sekizi yerine yazayım. Ve dikkat edersek A n. Eksi sekiz yazdığımda eksi altı n oldu. Doğal olarak n'in katsayısının eksi altı olması gayet makul. Eksi sekiz yazdım. Eksi yirmi altı. A n dizisi eksi altı n eksi yirmi altı şeklindeymiş. Bizden ne istiyor? Eksi elli altı olsun diyor. Eksi altı n eksi yirmi altı eksi elli altı olsun. Eksi altı n eksi otuzdur. N de nedir? beştir. Yani tam güzel bir yazılı sorusuymuş. Gerçekten.
Evet. Ortak fark herhangi iki terimin farkının onların indislerinin farkına oranı şeklinde bulunabilir diye bir not düşülmüş ve örneğimiz. Bir okuyun arkadaşlar. Önden arkaya doğru on yedi sıra koltuk yerleştirilecekmiş sinema salonunda. Böyle gidiyor. Bu on yedinci sıra olsun. İlk sırada sekiz koltuk. İkinci sırada on koltuk. Her seferinde iki fazlaymış. Buna göre baştan dördüncü sıradaki koltuk sayısıyla sondan yedinci sıradaki koltuk sayısının toplamını bulunuz diyor. Haydi bakalım. Hani bunu zaten direkt de gördük. Dördüncü sırada baştan dördüncü sıra burası. Kaç tane? on dört tane var. Sondan yedinci sıra ne demek? Sondan yedinci sıra. on yedinci sıraymış ya. altı sırayı atarsam ne olacak? on bir sıra edecek. Yani benden kaçıncı sırayı istiyor? on birinci sırayı istiyor. Sondan yedinci sıra demek on birinci sıra demektir. on ikinci sıra sondan altıncı sıradır gibi. Sondan birinci ne demek? on yedinci sıra demek. Tamam. Evet. on birinci sırada ne var? O zaman ben burada hani genel terimi sanki ifade etmiş olsam daha güzel olur. A bir sekizmiş. A iki onmuş. O zaman A N iki N şeklinde gidiyor. iki yazdığımda sekiz vermesi için iki N artı altı olması gerekiyor. dört yazdım mesela. dört yazdığımda A dört ne oldu? sekiz artı altıdan on dört oldu. Tam da bana dördüncü sırayı verdi. Şunlar sıra numaraları olsun. Bir de neyi istiyordu? A on biri istiyordu. A on bir, on bir yazdığımda yirmi iki artı altı ne oldu? yirmi sekiz oldu. Bu ikisinin on bir, evet. Aynen öyle oluyor. on bir yazdığımda yirmi iki, yirmi sekiz, otuz iki, kırk iki ediyor. Efendim? Etmiyor mu? Yani on birinci sıra dedik. O da böyle olur. Soruyu da geçiyorum. Böyle olduğuna göre bu dizinin ortak farkını bulun diyor. Ortak fark. Yani D dediğimiz, madem A altı ile A ikiyi vermiş, A altı eksi A ikinin altı eksi ikiye oranıdır. yirmi sekiz bölü dört ortak fark yedidir.
Evet. A N, A N artı K ile A N eksi K'nın toplamının yarısı. Yani aritmetik ortalama olayı. Herhangi bir terim kendinden eşit uzaklıktaki iki terimin toplamının yarısıdır diye söyleyebiliriz. Öyleyse A beş nedir diye soruluyor. Şimdi A beş, A dört ile A altının toplamının yarısıdır. O zaman bu ikisinin toplamı ne olacak? iki tane A beş olacak. Benzer şekilde A iki ile A sekiz, sekiz ile ikinin toplamı on. O zaman bu ikisinin toplamı da yine nedir? iki tane A beştir. seksen ne oldu demek ki? dört tane A beşe eşit oldu. A beş kaç olur? yirmi olur. Diğer sorumuz A N altı A B C D şeklinde gidiyor. Ben şöyle sorulara göz atayım tekrar. Evet. Dizisi sonlu bir aritmetik dizi olduğuna göre A, B, C, D toplamı kaçtır? Şimdi buna bakıyorum. Buna birinci terim dersem iki, üç, dört, beş. Bu altıncı terim. Öyleyse D A altı eksi A bir bölü altı eksi bir. yirmi sekiz eksi altı bölü beş. Yani ne oldu? yirmi iki bölü beş oldu. Şimdi buradan gidebilirim. Ortak farkla A, B, C, D'yi tek tek bulabilirim. Ya da daha güzeli. Şimdi bakıyorum. Burada altı tane terim mi var? altı ile yirmi sekizin toplamı otuz dört ise A ile D'nin toplamı da otuz dörttür. B ile C'nin toplamı da otuz dörttür diyebilirim. Öyleyse otuz dört artı otuz dört burada ne oldu? altmış sekiz oldu. Evet, dersi bitiriyoruz yavaş yavaş. Dokuzuncu örnek. Yaşları tam sayı olan üç kardeşin yaşları küçükten büyüğe doğru böyle ve bir aritmetik dizi oluşturuyormuş. Öyleyse üçünün yaşları toplamı kaçtır diye soruluyor. Demek ki beş x eksi bir, yedi x eksi altı ile dört x'in toplamının yani on bir x eksi altının yarısına eşit. on x eksi iki, on bir x eksi altıya eşit. Buradan x dört bulunur. Öyleyse bu on altı yaşında, dört yazdım on dokuz yaşında, dört yazdım yirmi iki yaşında. Üçer üçer arttığında görüyoruz. Hepsini topladığımızda ne olacak? elli yedi olacak. Bunların yaşları toplamı ve son bir soruyla dersimizi bitirelim arkadaşlar. İlk terim sekiz, son terimi altmış sekiz olan on üç terimden oluşan aritmetik dizide A dört ile A beşin toplamı kaçtır diye soruluyor. Bu A bir sekizmiş. Son terim on üç terimden oluşuyorsa A on üç altmış sekizmiş. O zaman D Bunların farkı altmış sekiz eksi sekiz bölü A on üç, madem on üç eksi bir diyeceğim. Onu da böyle yazayım. altmış bölü on ikiden ortak fark beştir. Ortak fark beş, birinci terim sekiz, öyleyse A N neydi? A bir artı n eksi bir çarpı D'ydi. Öyleyse A N, A bir sekiz olduğuna göre öyle yazayım. N eksi bir çarpı D'yi de beş buldum. beş n eksi beş, sekiz eklediğimde beş n artı üç olur. Şimdi benden istenen bütün terimleri bulabilirim. A dört istenmiş yirmi üç. A beş istenmiş beş yazdım. yirmi beş artı üç yirmi sekiz ve bunların toplamı da ne oldu? elli bir oldu. Benden istenen değer. Bugünkü dersimizde bu kadar. Dizileri epey bir tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Bir müsait zamanımız olduğunda geometrik diziyi de e, ve peşinden toplam sembolünü de aynı kaynaktan bitiririz inşallah. Ama ben ne yapacağım? Yine size e, yüz yüze derslerimizde testler vererek konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağım. Pazartesi görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
İyi günler hocam.
Hoşça kalın hocam.
Tamam.